Merhaba. Şimdi Bay Salyangoz ve Bayan Salyangozu birbirine kavuşturacağız.
Evet.
Ama nasıl kavuşturacağımızı söylüyorum.
Tamam, söyle bakalım.
Ben siyah takımım. Öyle diyelim.
Hı hı. Zarı atıyoruz.
Zarı atıyoruz. Bir tane rakam geliyor. 3 mü 6 mı? Hangi rakam gelince 10'a kadar
Diyelim ki 4 geldi.
4 geldi. 4 4 4 geldiği için 4'e kadar gidebiliyoruz.
Tamam. Siyahın üzerinde olduğun için ve sen siyah takım olduğu için hemen kendine bir kalp boyuyorsun, değil mi?
Evet.
Tamam. Kırmızı takım da aynısını yapıyor. Şimdi zarları atalım ve kimin önce başlayacağını bulalım. At bakalım zar bir tane. 5 geldi.
5.
Ben de atıyorum. Aa, çekişmeli oldu.
Ama senin
Tam bir tane atıyoruz ya şimdi. Sen at bakalım tekrar. 2, 4. O zaman ben başlıyorum ve kendi zarımı alıyorum. 3 geldi. Ben kırmızı takım olduğum için kırmızı pomponla başlıyorum. 1, 2, 3. Kırmızı kalp olduğu için, pardon, kırmızıda olduğum için hemen kendime bir kalp boyuyorum.
bende de 4 geldi.
Tamam, sen de lütfen 4 ilerlet pomponunu.
1, 2, 4.
Tamam. Şimdi kendine bir kalp boyayabilirsin. Şu an durumumuz 1-1, değil mi?
Evet.
Sıra bende. Hemen kırmızı zarımı atıyorum. 4 geldi ve ilerliyorum. 1, 2, 3, 4. Yine kırmızıda olduğu için kendime bir kalp daha boyuyorum. Bakalım Oğuz Kaan şu anda kendine ne atacak? <laughs>
Kaçtı?
Çok hızlı attın Oğuz Kaan.
4.
4 mü attın? Tamam. Hadi bakalım 4 ilerlet şu anda.
1, 2, 4.
Tamam. Yine siyahta olduğu için kendine bir tane kalp boyayabilirsin. Hemen ben zarımı alıyorum ve şu anda çekişmeli baş başa gidiyoruz, biliyor musun?
Evet.
5. Kırmızı pomponumu alıyorum.
6.
1, 2, 3, 4, 5. Siyaha geldiği için ve siyah Oğuz Kaan'ın rengi olduğu için ben kalp boyamıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Buradasın. Buradasın.
Neden?
Çünkü benim olduğum yeri saymadın. Buradasın. Siyah olduğu için kendine bir tane kalp boyayabilirsin.
Hı.
Şu an Oğuz Kaan öne geçti. Bakalım bay ve bayan salyangozu ilk önce kim kavuşturacak? 5 mi geldi? 1, 2, 3, 4, 5. Kırmızı olduğu için ben de kendime bir kalp boyuyorum. Kaç geldi göremiyorum ben. Bir daha atar mısın lütfen?
5.
5 mi geldi? Tamam. 5 ilerlet o zaman pomponunu.
Şaka yaptım ben size. Bir gelmişti.
<laughs> Peki Oğuz Kaan.
Bir.
Tamam. Şimdi kırmızıda olduğu için sen herhangi bir kalp boyamıyorsun. Şu anda baş başa gidiyoruz ve bakalım bende sıra.
İlk
Bekliyorsun, bekliyorsun. 4, 1, 2, 3, 4 ve ben bir kırmızı kalp daha kazanıyorum.
Benden de.
At bakalım Oğuz Kaan. Ben mi kavuşturacağım acaba? 2 geldi.
2.
Lütfen, hayır hile yok. 2 geldi. Hadi bakalım 2, lütfen ilerlet pomponunu. Kırmızı olduğu için sen kalp boyamıyorsun.
İnşallah.
Uh-oh. <laughs> Tamam peki 6 yok. 6 olmadığı için sıra Oğuz Kaan'da.
Nasıl altı olmadığı için?
1, 2, 3, 4, 5. Sadece 5 ilerlemem gerekiyor. Ve Oğuz Kaan 5 attı.
1, 2, 3, 4.
Hayır, benim olduğum yeri de sayman lazım.
Ha. Neredeydim? Burada mı?
Oradaydın.
1, 2, 3, 4, 5. Siyah.
Hemen kendine bir siyah kalp boyuyorsun.
Nerede? Ha.
Aman Allah'ım, çok çekişmeli bir oyun oldu. Uh-oh. Ama oyunun galibi ve salyangozları kavuşturan ben oldum.
Sensin. Sensin.
5 kalp benim, 4 kalp Oğuz Kaan'ın. Ama salyangozlar kavuştu. Yani sevgi kavuştu. Çak bakalım beşlik. 14 Şubat geldiği için, yaklaştığı için ben böyle bir oyun hazırlamak istedim. Keyifli oyunlar diliyorum.